Unutulmuş, kurutulmuş, kurutulmuş güller gibi Yosun tutmuş duvarlara yazılmış güller gibi Gece bitmez, gündüz bitmez, bu yalnızlık hiç bitmez Ne kavgam bitti, ne sevdam, ömür geçer, gönül geçmez Ne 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 Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma Benden selam söyleyin eski aşklarıma her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma benden selam söyleyin bütün aşklarıma çiçeklerim dökülür her mis sonra yeniden açar ümidimin boynu bükülür sonra deniz bin defa taşar Bin defa taşar her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma benden selam söyle eski aşklarıma her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma benden selam söyleyin bütün aşklarıma her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin Sezen Aksu'ma. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin Emez Sayını'ma.